Kolay gelsin arkadaşlar.
Merhaba, hoş geldiniz. Hı hı.
Araştırması bunlar. Sen Hakkari'ye mi giriyorsun?
Evet. Evet, şimdi aşağıdan çekelim.
99'da bugün duyduğumuz stratejinin esas temelleri ve sistematik söylemi o gün atıldı. Biz Türkiye'de Demokratik Cumhuriyet'in inşası ve bu Demokratik Cumhuriyet yeni Demokratik Cumhuriyet kuruluşunda inşasında Kürtlerin eşit birer yurttaş olarak yer alabileceği bir çözüm formunun parçası olarak gelmiştik. Ama içinden geldiğim örgütü çok iyi tanıyorum. Tıpkı 99 sürecinde olduğu gibi silahsız mücadeleye evrilebilmek için eminim şu aşamada çok ciddi eğitimler, konferanslar, çalıştaylar, kendi içlerinde kongreler yapıyorlar ve kendilerini evirmekle meşguller. Çünkü PKK silahsız silahlıların bırakılması ve fesih kararını bir bitiş olarak değil, bir dönüşüm kararı olarak okuyor. Zaten kongre kararlarından da bunu anlıyorsunuz. Kaldı ki kongre kararları da Öcalan'ın teklifi de devletle aslında şimdilik mutabakat içinde kaldığını düşündüğümüz çerçeve de esasında şu. Hem PKK'nın dönüşümü hem Türkiye Devleti'nin dönüşümünü içeriyor. Karşılıklı bir dönüşüm. Kürt meselesi gibi 100 yıllık bir meseleye hasıl, kuruluşundan beri çatışmalı bir meseleye hasıl bir devlet yapısının bu kadar büyük bir meseleyi çözerken dönüşmemesi, eski kodlarıyla kalması zaten imkansız. <laughs> Burada 2009 Barış Grubu'nu karşılamıştım. Ha, şu. Şöyle. Şu Şeyh Boavesta, bu da Seydevan. Arkadaki arkadaşlarımız da bizi uğurluyorlar. En az 3 adım bulunuyor bana kalırsa. Bir tanesi Sayın Öcalan'ın koşullarının süreci yönetecek biçimde değiştirilmesi ve düzenlenmesi. İkincisi siyasi tutukluların, hasta tutukluların ve cezası bittiği halde tahliye edilmeyenlerin hızla bırakılması. Üçüncü olarak da toplumu barışçıl sürece hazırlayacak olan dilin kurulması.
Hasta tutuklu ve hükümlülerin serbest bırakılması, Anayasa Mahkemesi kararlarının uygulanması, kayyumların geri alınması ve benzeri gibi adımlar. Bunların atılması hiç kuşkusuz sürece olan toplumsal desteği artacak, sürece olan güveni de yükseltecektir. Ama bunun yanında daha temel hazırlıkların, hukuki hazırlıkların da yapılması gerekiyor.
Bir gram bile aram.